Arkadaşlar merhaba, Limit Kimya'ya hoş geldiniz. Limit Kimya el kitabımızdan bugün kimyasal tepkimelerde enerji ünitesine bakacağız arkadaşlar. Şimdi tepkimelerdeki ısı değişimini inceleyeceğiz. Kimyasal tepkimeler gerçekleşirken ısı açığa çıkabilir veya bazen ısı harcanabilir. Bizim bunu hesaplamamız gerekebiliyor arkadaşlar. Tepkime entalpisi diye bir kavramımız var. Bir tepkime oluşurken alınan veya verilen ısı enerjisine tepkime entalpisi ya da tepkime ısısı denir. Tepkime entalpisi delta H ile gösterilir. Birimi kilokalori bölü mol olarak ifade edilebilir. Tepkime denklemlerinde verilen ısılar o tepkimenin standart şartlardaki. Peki standart şart ne demek? 1 atmosfer ve 25 santigrat derece demek. Bu şartlardaki değerleridir. Biz buna standart tepkime entalpisi deriz. Alınan veya verilen ısı miktarı bileşiğin elementlerinden oluşması sırasında alınıyor ya da veriliyor ise biz buna oluşma entalpisi deriz. Nasıl yani? Mesela H2 artı Cl2'den HCl oluşacak. Bu bir oluşum entalpisi olarak ifade edilebilir. Çünkü elementlerinden oluşuyor. Tabii ki 1 mol oluşması için bunun katsayısının 1 olması lazım. O yüzden bunların başına 1 bölü 2, 1 bölü 2 koyabiliriz. Şimdi bu tepkimenin entalpisine HCl'nin yani hidroklorik asidin standart molar oluşma entalpisi diyebiliriz. Bunun dışında mesela bir yanma olayı var. O zaman molar yanma entalpisi kavramını kullanabiliriz. Mesela karbon yanıyor. Karbon artı O2 karbondioksit. Bu tepkimenin entalpisine molar yanma entalpisi diyebiliriz. Mesela asit ve baz nötrleşiyor ise bu tepkimenin entalpisine molar nötrleşme entalpisi diyebiliriz. Ayrıca başka bir bilgi, standart şartlarda serbest haldeki elementlerin oluşma entalpisi sıfırdır. Mesela demir, demir katısı. Zaten standart şartlarda demir katısı var. Zaten o şekilde bulunuyor. O yüzden bunun oluşma entalpisi ki o delta HF ile gösterilir, sıfır kabul edilir. Ya da hidrojen gazı. Hidrojen H2 olarak yazılsa bile H2 bir elementtir aslında. Ve normal bu şekilde zaten bulunduğu için delta H'ı sıfırdır diyebiliriz arkadaşlar. Oluşum ısısı o zaman şöyle tanımlayabiliriz oluşum ısısını. Standart koşullarda yani 25 derece ve 1 atmosferde 1 mol bileşiğin elementlerinden meydana gelirken oluşan ısı değişimine biz oluşum ısısı diyebiliriz. Mesela burada elementlerinden oluşuyor. Buna oluşum ısısı diyebiliriz. Ha, yanma ısısı diyemez misin? Yine onu da dersin. Karbon yanıyor sonuçta. Ama karbondioksit için oluşum ısısı kavramı kullanabilirim. Fakat burada oluşum ısısı diyemem. Sadece yanma ısısı diyebilirim. Çünkü karbondioksit elementlerinden oluşmuyor. Ayrıca şu bilgiyi de tekrar edelim. Elementlerin standart koşullarda oluşum entalpisi ne oluyordu? Sıfır oluyordu arkadaşlar. Mesela C2H6 gazının standart molar oluşum entalpisi eksi 85 ise 0,3 gram C2H6 yanarken açığa çıkan ısı ne kadardır? Şimdi bu 1 molü için. Burada bize kaç molünü soruyor? Bir bakalım hemen. Mol eşittir M bölü MA'dan 0,3 bölü MA'sı 30 olduğuna göre 0,01 mol. 1 molünde 85 çıkıyor ise 0,01 molünde 0,85 kilojül ısı çıkar. Hocam ama burada eksi demişti. Orada entalpi değişimini bana söylüyor. Fakat burada açığa çıkan ısı yani ısı miktarını ifade ediyor. O yüzden eksi almıyoruz. Direkt 0,85 olarak ifade ediyoruz arkadaşlar. Tepkime entalpisi tepkime sonunda oluşan ürünlerin toplam enerjilerinden tepkimeye girenlerin toplam enerjilerinin çıkarılmasıyla da bulunabilir. Yani ürünler eksi girenler formülüyle bulabiliyoruz. Yani delta H ürünler eksi delta H girenler şeklinde bulabiliyoruz. Peki tepkime entalpisi nasıl değişir? Hangi faktörlerden etkilenir? Sıcaklık, basınç yani ortam şartları, maddenin fiziksel hali, sıvı mı katı mı gaz mı vesaire ve madde miktarından yani ne kadar maddeyi tepkimeye soktun bundan da etkilenir. Tepkime entalpisi hesaplanırken bileşiğin oluşma ısısıyla mol sayısı çarpılır. Yani şimdi ürünlerin oluşum entalpisi eksi girenlerin oluşum entalpisi formülümüz var ya, ürünlerde ya da girenlerde katsayı varsa o katsayılarla çarpacağız arkadaşlar. Tepkime entalpisi tepkimeye giren ve çıkan maddelerin fiziksel hallerine bağımlıdır. Bu nedenle maddelerin fiziksel halleri mutlaka belirtilir. Mesela H2 ve O2'den H2O gazı oluşurken eksi 57,8 kilokalori çıkıyor. Fakat sıvısı oluşurken eksi 63,3 kilokalori enerji değişimi oluyor. Yani açığa çıkan ısılar birbirinden farklı. Suyun oluşumunda görüldüğü gibi oluşan maddenin fiziksel hali değiştiğinde oluşma ısısı da değişmiş oluyor arkadaşlar. Ve bağ enerjileri kullanılarak da biz entalpi hesabı yapabiliyoruz. Moleküller arası kimyasal bağları koparmak için gerekli olan enerjiye bağ enerjisi diyoruz. Kimyasal bağlar oluşurken enerji açığa çıkıyor. Mesela F artı F'den F2 oluşuyorsa buradan 38 kilokalorilik bir enerji açığa çıkar. Ama bunu kırmak istersen de F2'yi kırmak istiyorsan o zaman 38 kilokalori enerji veriyorsun. F artı F diye parçalayabiliyorsun. İşte burada verilenler bazı bağların enerjisi. Ve buradaki enerji miktarı ne kadar fazlaysa bağın kuvveti, kararlılığı o kadar fazladır diyebiliriz. Kimyasal tepkimenin gerçekleşmesi için gerekli olan en az enerjiye aktifleşme enerjisi denir. Mesela bir tepkimenin başlayabilmesi için gerekli olan enerji gibi düşünebilirsiniz aktifleşme enerjisini. Örneğin tutuşma sıcaklığına gelene kadar maddeyi ısıtırken verilen enerji, mesela kömürü tutuşturuyorsun vesaire, bu aktifleşme enerjisi olarak ifade edilir.
Ayrıca delta H'ın başka bir bulma formülü de ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkarmaktır. Şimdi grafiklerde göreceğiz onu. Tepkime çeşitleri üzerinde bunu incelersek mesela egzotermik tepkimeler gerçekleşirken ortama ısı veren yani enerji kaybeden tepkimelerdir. Egzotermik tepkimelerin delta H'ı sıfırdan küçüktür yani eksidir. O yüzden giren eksi ürün yapıyorduk ya, girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden büyüktür. Çünkü özür dilerim, ürün eksi giren yapıyorduk. İşte ürün eksi giren yaptığımız için girenlerin enerjisi ürünlerin enerjisinden büyük oluyor ve sonucumuz negatif çıkıyor bunlardan. Mesela şöyle bir tepkime aşağıya düşüyor. Ürünün enerjisi girenin enerjisinden daha düşük. Girenler eksi ürünler dediğinde negatif bir değer elde etmiş oluyorsun. Hani delta H'ın başka bir formülü EAI eksi EAG demiştik. İşte ileri aktifleşme enerjisi eksi geri aktifleşme enerjisi diye kastedilen yerler buralardır. Yani başlarken alması gereken enerji, bu da geriden gelirse alması gereken enerji. İkisinin arasındaki fark da yine bana delta H'ı verir arkadaşlar. Odun, kömür ve mum yanma olayı sonucunda çevreye ısı verirler. Yani yanma tepkimeleri genellikle egzotermiktir. Enerji ürünlerde gösterilir. Entalpi değişimi olaraksa eksi şeklinde ifade edilir. Grafik üzerinde ise aşağı doğru düşer. Yani C artı O2 94 kilokaloriyi dışarıya veriyor ve karbondioksite dönüşüyor. Mesela solunum olayında glikozun yanması, solunum tepkimesi sonucunda bir enerji açığa çıkar. Donma, kırağılaşma, yoğuşma, nötralleşme, yanma olayları, azotun yanması hariç orada bir istisna var. Bütün gazların suda çözünmesi, elementlerin birinci elektron ilgileri, bağın oluşumu, sentez tepkimeleri, pil tepkimeleri, egzotermik tepkimeler örnektir arkadaşlar. Endotermik tepkimelere bakarsak, bir kimyasal tepkimede girenlerin enerjisi ürünlerin toplam enerjilerinden daha az ise tepkime oluşurken dışarıdan ısı almıştır. Biz buna endotermik tepkime deriz ve delta H'ım sıfırdan büyük olur. İleri aktifleşme enerjisi de geri aktifleşme enerjisinden büyük olur. O yüzden tepkime entalpisi sıfırdan büyük olacaktır arkadaşlar. Buharlaşma, süblimleşme, erime, elektroliz, ayrışma yani analiz tepkimeleri, iyonlaşma enerjisi, ametallerin ikinci ve daha sonraki elektron ilgileri, azotun yanması, katı ve sıvıların suda çözünmesi genellikle bağ kırılma olayları endotermiktir. Yine fotosentez endotermik bir olaydır. Güneş ışığı etkisiyle karbondioksit su birleşip glikoz ve oksijene dönüşürler. Fotosentez olayı da yine endotermik bir olaydır. Azotun yanması endotermiktir. İstisna olarak diğer yanmalara istisna. Enerji alarak gerçekleşir. Delta H'ım sıfırdan büyük olur. Mesela burada H2 artı I2 tepkimesini vermişler. H2 artı I2 birleşirken dışarıdan enerji alıyor. 2HI'ya dönüşüyor. Bu da yine endotermik bir reaksiyondur arkadaşlar.
Tepkime entalpisinin toplanabilirliği yasası var. Hess yasası diyoruz biz buna. Bir kimyasal tepkimeyi mesela ters çevirirsek entalpi işaret değiştirir. Birinci kuralımız bu. H2 artı O2 H2O diye yazmıştı. Eksi 58 kilokalori. Bunu tersten yazarsa artı 58 kilokalori. Yani ne oluyor? İşaret değiştiriyor. Tepkime entalpisi eğer bir sayıyla çarpılırsa entalpiyi de aynı sayıyla çarpıyoruz. Mesela karbon artı O2 karbondioksit eksi 94'tü. 2 katını almak isterse yani 2 ile çarparsak eksi 188 olur. Bir tepkime 2 veya daha fazla tepkimenin toplamından oluşuyorsa tepkime entalpisi oluştuğu tepkimelerin ısılarının toplamına eşittir. Yani alt alta toplayabiliyoruz. Mesela NH3 varmış, işte HNO3 varmış. Bunları toplamış. Hepsini alt alta toplayabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki birbirini götürecek maddeler olabilir. Mesela şu aqualar birbirini götürdü. Sonra başka kim var? HNO3 aqualar birbirini götürdü. NH3 artı HNO3, NH4 NO3 aqua oldu mesela. Ve bu entalpilerin toplamı da bana tepkime entalpisini verecektir. Diyor ki burada 3 bileşiğin elementlerinin oluşma ısıları verilmiştir. Buna göre C3H8, H2O ve karbondioksit vermek üzere yanma ısısı kaç kilokaloridir diyor. Yani diyor ki C3H8'i önce bir yakacaksın. C3H8 artı O2 karbondioksit artı su. 3 ise burası 3. 8 ise burası 4. 6, 4 ise burası 5 şeklinde yazabiliriz. Yani önce bir tepkimeyi denkleştiririz. Sonra tepkime entalpisi eşittir. Ürünler 3 çarpı karbondioksit. Karbondioksitin entalpisi kaçmış? Eksi 94. Artı 4 çarpı H2O. H2O'nun kaçmış? Eksi 57.8. Eksi diyorsun. Girenler diyorsun. C3H8'in kaçmış? Eksi 24.8. Eksi 24.8. O zaman burası ne yapıyor arkadaşlar? Eksi 282 eksi 231.2 eksi eksi olduğundan artı 24,8. Buradan da eksi 488,4 olarak sonucu bulabiliriz arkadaşlar. Bir sıra sende sorumuz var. Diyor ki aşağıdaki reaksiyonların enerji açısından hangi türden olduğunu belirtiniz. Yani egzotermik ya da endotermik olarak. Bir kere ısı açığa çıktıysa bak ürünlerde ise biz buna egzotermik deriz. Isı girenlerde ise endotermik deriz. Eksi olarak ifade ettiysen yine biz buna egzotermik deriz. Pozitif olarak ifade ettiysen de biz buna endotermik deriz arkadaşlar. Evet, bu şekilde sınıflandırabiliriz. Başka bir hesaplama sorumuz.
Kalsiyum fosfatın çökmesi sonucu standart tepkime entalpi değişimi kaç kilojüldür diyor. Yine ürünler eksi girenler yapabiliriz. Delta H eşittir. Ürünlerde kalsiyum fosfat var. Onun entalpisi neymiş? Eksi 4121. Sonra eksi girenler yapıyoruz. 3 çarpı eksi 542.8. Tabi eksi eksi olduğu için artı olacak o. 542.8 eksi eksi artı oldu. Yine diğeri de fosfat da eksi eksi artı oldu. Hem bunun eksisi var hem ürünler eksi girenlerden gelen eksi var. 2 çarpı fosfatınki de neymiş? 1227. Evet, bu işlemi yaptığımızda arkadaşlar buradan 61.4 olarak tepkime entalpisini bulabiliyoruz. Olay bundan ibaret. Evet, kimyasal tepkimelerde enerji ünitemizi de bu şekilde bitirmiş olduk arkadaşlar. Kanalımızı arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi, takip etmeyi ve videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.